Bugün Başkanlık Divanı üyesi ve milletvekili arkadaşlarımızdan bir kısmıyla Silivri cezaevinde bulunan Milliyetçi Hareket Partisi'nin İstanbul Milletvekili Sayın Engin Alan Bey'i ziyaret için gelmiş bulunuyoruz. Hepinizin bildiği gibi on altı Aralık iki bin on tarihinde Balyoz Güvenlik Hareket Planı davası başlamış, geçtiğimiz Cuma günü sonuçlanmıştır. Ben inanıyorum ki Yargıtay'a konu intikal ettiğinde mahkemenin almış olduğu bu kararlar Yargıtay'da daha adaletli bir şekilde değerlendirilerek milletimizin vicdanen huzur bulması inşallah sağlanmış olur. Eğer bu böyle devam ettiği takdirde, kararlar bu şekilde sonuçlandığı takdirde büyük bir bölünmenin eşiğinde bulunan Türkiye'de yargının da kararlarla ilişkili olarak kabul edilir edilmez şeklinde bir bölünmeye de ek olarak Türkiye'yi sokmuş olacaktır. Bunlara dikkat etmek lazımdır. Özellikle siyasi iktidardan, medyanın değerli patronlarından isteğimiz şudur. Mahkeme süreci içerisinde sürekli bu mahkeme sorgulanmış, muhatap edilen sanıklar üzerinde değerli yorumlar yapılacağı yerde medya tarafından infaz edilecek tarzda bazı değerlendirmeler söz konusu olmuştur. Mahkeme sonuçları belli olduktan sonra da medyadaki görüşmelere ve ne idüğü belirsiz, hukuk bilgisi ne olduğu anlaşılmaz insanlar tarafından bu mahkemenin sorgulanması ve çok ağır cezaları almış olan değerli Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarının almış olduğu cezaları haklı gösterebilecek tavırlar içerisinde olması da ayrıca milletimizi üzmektedir ve düşündürmektedir. O sebepten dolayı Milliyetçi Hareket Partisi olarak onuncu Ağır Ceza Mahkemesi'nin vermiş olduğu karar gerekçeleriyle kısa bir süre içerisinde açıklanmalıdır. Yargıtay'a hemen gönderilmeli ve Yargıtay konunun üzerinde acilen bir çalışma yaparak milletin vicdanındaki rahatsızlıkları giderebilmenin bir yolunu bulmalıdır. Bu arada medya patronları, medyanın genel yayın yönetimcileri, yönetimde söz konusu sorumlu olan şahsiyetler, sözde program yapıyoruz diyerek adaletin köküne dinamit koyanlar bu tavırlarından vazgeçmelidirler. Televizyonlar aracılığıyla bu şahsiyetlerin ailelerini karamsarlığa itmek, üzüntüler içerisinde boğmak, Yargıtay'da görüşülecek olan gelecekteki bir davayı bugünden istikamet kazandırmak isteyen yanlış zihniyete artık dur demek lazımdır. Başta Sayın Başbakan ve Adalet Bakanı olmak üzere herkesin gerekli tedbiri almasında yarar gördüğümüzü ifade etmek istiyoruz. Türkiye tahammülsüzlüğe doğru sürükleniyor. Bu tahammülsüzlüğe ne kadar dayanacak belli değildir. Bunu tahrik etmek, kışkırtmak, adaletsizliği derinleştirmek yanlış bir yol olarak kabul edilmelidir. Bu düşüncelerle ayrıca şunu ifade etmek istiyorum. Bütün komutanlar olduğu gibi Türk milletine büyük hizmetlerde bulunan, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin güzide bir evladı olan ve son seçimde İstanbul'da milletvekili seçilmiş bulunan Sayın Engin Alan Beyefendi yüksek bir moralle, sabırla Türkiye'nin adaletinin bir gün gerçekleşeceği inancıyla bizleri karşılamıştır. Kendisine teşekkür ediyorum. Bölücü unsurlarla kahramanca vermiş olduğu bir mücadelenin bugün aynısıyla içeride bulunan haleti ruhiyesini dikkate alarak yüksek bir moralle bunu da aşacağına inanıyoruz. Ve Milliyetçi Hareket Partisi olarak Sayın Engin Alan Paşa'nın ailesi, kendisi önce Cenab-ı Allah'a, sonra Türk milliyetçilerine emanettir. Hepinize sevgiler ve saygılar sunuyorum.
Sayın Genel Başkanım.
Mahkemenin sonucunu beklemek, Türkiye'yi seven her insan için o ana kadar da değerlendirmeleri kendisinde saklı tutmak bir görev olsa gerektir diye düşünüyoruz. Bugün mahkeme sonucunu öğrendik. Üzüntümüz çok büyük ve Sayın Paşa'mızı ziyaret ederek onun da çok yüksek bir moralle karşı karşıya olduğunu biliyoruz. Ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin balyoz davasında beklentinin çok üstünde ceza almış olan kahramanlarına da Milliyetçi Hareket Partisi olarak sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun. Ben kendi görüşlerimi anlatan bir liderim. Başkasının düşüncesi beni ilgilendirmez.
Efendim, e, Sayın, e, Sayın
Neşet Ertaş Bey'i dün telefonla aradım. Yoğun bakımda olduğunu söylediler. Kendisinin yanında bulunan refakatçisine geçmiş olsun dileklerimizi ilettik. Bugün sabahleyin de buraya gelirken Hakk'ın rahmetine kavuştuğunu öğrenmiş bulduk. Türk milleti çok güzide bir sanatçısını kaybetmiştir. Ozanını kaybetmiştir. Kültür hayatının değerli bir şahsiyetini kaybetmiştir. Milliyetçi Hareket Partisi olarak önce ailesine, sonra Büyük Türk milletine ve herkese başsağlığı diliyorum. Merhum sanatçımıza da Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Sağ olun.
Hayır. Oradan baksana nereye gidiyor arkadaşım ama ya. Beyler gelin geri çıkalım.